Osmanlı'nın gözü kara süvarileri Deliler kimdir? Deliler, Osmanlı İmparatorluğu'nun özellikle 15. ve 17. yüzyıllar arasında faaliyet gösteren, en ön safta savaşan ve düşmana psikolojik baskı uygulayan özel hafif süvari birliğidir. Cesaretleri ve farklı giyimleriyle tanınırlar. Adlarını cesaretlerinden, deliliğe varan gözü karalıklarından almışlardır. Zırh giymemeleri, dikkat çekici ve korkutucu kıyafetleriyle bilinmeleri bu ismin takılmasına neden olmuştur. Delilerin kökeni Osmanlı'nın Akıncı Teşkilatı'na dayanmaktadır. Bu birlik, sınır bölgelerinde hareket eden, düşman topraklarına ani baskınlar düzenleyen, keşif ve sabotaj yapan birimlerdir. Bu birimlerle ilgili ilk kayıtlar 15. yüzyıla aittir ve 2. Beyazıt dönemine denk gelmektedir. Bu dönemden sonra profesyonel ve düzenli bir birlik haline geldikleri görülür. Deliler genellikle Beylerbeyi'nin ya da Bosna ve Semendire Sancak Beylerinin mahiyetinde bulunurlar. Maaşlarını da bu beyler karşılar. Sadakatleri ve cesaretleri nedeniyle bu beylerin özel korumaları olmaları son derece olağandır. Deliler şu şekilde giyinirdi. Genellikle kaplan, ayı, kurt gibi hayvan postlarından yapılmış kıyafetler. Ayrıca bu kıyafetlerin üzerinde kartal, ayı, aslan, kurt gibi motifler kullanılırdı. Başlıkları genellikle benekli kurt derisinden yapılmış, üzerine kartal kanatları takılmış başlıklardı. Silahları genellikle eğri kılıç olan yatağan, mızrak, balta, ok ve yaylardan oluşurdu. Düşman hattının önünde psikolojik baskı oluşturmak, öncü saldırılar ve aniden geri çekilerek pusular düzenlemek, esir kurtarma ve suikast gibi operasyonları gerçekleştirmek için genellikle bu tür taktikler uygularlardı. Deliler hakkında az bilinen bazı bilgiler şöyledir. Delilerin kökenleri genellikle sadece Türklerden değil, Arnavut, Boşnak, Hırvat gibi diğer Osmanlı halklarından da oluşurdu. Savaş öncesinde deliler transa geçmek için bazı maddeler kullanırlardı. Ayrıca delilik yemini denilen bir ritüel ile birliğe katılır, ölümü göze aldıklarını yüksek sesle ilan ederlerdi. Savaşta önce atlarını korkutucu bir şekilde kişnetir, düşmanını tahrik etmek için sesli ilahiler ve naralar atarlardı. Deli olmak isteyen gençler öncelikle zobu adı verilen ağalardan birine verilip yetiştirilirdi. Bu süreçte hocanın usulünü, kaidelerini ve deli olmanın inceliklerini öğrenirlerdi.
Deliler birçok savaşta en ön safta rol almış ve savaşın seyrini değiştirmiştir. Bunlardan bazıları şu şekilde örneklendirilebilir. Mohaç Meydan Muharebesi'nde 1526 yılında gerçekleştirilen savaşta Deliler, Kanuni Sultan Süleyman'ın önderliğinde en ön safta yer almıştı. Düşmanın moralini bozan ve savaşın daha da kısa sürede bitmesini sağlayan Deliler sayesinde bu savaş 2 saat gibi kısacık bir sürede sona ermişti. 1515 yılındaki Turnadağ Savaşı. Dulkadiroğulları Beyliği'ne karşı yapılan savaşta Deliler, dağlık arazide çevik ve sert vuruşlarıyla düşmanın moralini, aynı zamanda savunmasını yerle bir etmişti. Her bir deli birliğine bir delibaşı komutanlık ederdi. Deli birliklerinin genellikle sayıları 300 ila 800 arasındaydı. Savaş dışında sınırlarda devriye atar, karakol ve istihbarat görevlerini üstlenirlerdi. Deliler, ateşli silahların yaygınlaşmasıyla yakın dövüşe dayanan savaş taktiklerinin etkisini yitirmesiyle dağılmaya ve zayıflamaya başladı. 17. yüzyılda birçok Deliler Birliği lağvedildi ya da bu deli grupları eşkıyalığa kaydı. 19. yüzyıla gelindiğinde kılıçların yerini tüfekler aldı ve Deliler Ocağı'nın dağıtılmasına karar verildi. Deliler Osmanlı'da birçok sanat, edebiyat ve halk kültüründe de belli başlı motiflerde yer almıştır. Özellikle minyatürlerde hayvan postu ve mızraklı süvariler olarak sıkça tasvir edilmişlerdir. Dede Korkut hikayeleri, Seyyid Battal Gazi alıntılarında da deliler ve bunların kahramanlıklarına sıkça yer verilmiştir. Ayrıca deliler ile özdeşleştirilen deli oyunu da Anadolu'da halk danslarında sıkça yer bulmuştur. 2018 yapımı olan Deliler Fatih'in Dermanı filminde Deliler Ocağı ile ilgili kurgusal biçimde ekranlara delilerle ilgili bilgiler yer verilmiştir. Deliler Osmanlı askeri tarihinin en sıra dışı birliklerinden biriydi. Cesaretleri, görünüşleri, savaş yöntemleri ve oluşturdukları psikolojik baskı onları hem düşmanın korkulu rüyası hem de Osmanlı halkının kahramanı haline getirmişti. Modern çağda delilerin cesareti, disiplin anlayışı ve vatan sevgisi hala saygıyla anılmaktadır.